Gönüllerin başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel Bilal Göregen'in konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı başlıyor. Böyle darbukayı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için beş dakikalığına güzelleşiyor yani. Sayın Başkanım.
Seninle sosyal sorumluluk projeleri yapalım Büyükşehir Belediyesi'nde.
<laughs> Ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <laughs> Ben e, Sayın Başkanım e, belki haberiniz doğrudan ya da dolaylı olarak olmuştur.
<laughs>
Şu anda YouTube'un, evet bizzat YouTube'un kurumsal olarak e, resmi hesaplarında, yani Instagram ve Twitter hesabında paylaştığı tek Türk'üm Sayın Başkanım.
Evet evet. Gördüm vallahi bir paylaşımı, arkada gurur duydum. Zaten hani sen çok gurur duyulacak işler yaptın hayatın boyunca.
Evet Sayın Başkanım.
Yani çünkü çaban yüksek, eğitime olan düşkünlüğün inanılmaz.
Evet.
E, hepsi hepsi çok güzel. Yani hem çabanı hem onun karşılığındaki mücadeleni, azmini biliyorum.
Evet.
Yarışmadayken de seni takip etmiştim yıllar önce.
Aa öyle mi? Çok memnun oldum.
Ettim ettim vallahi ettim. Destekledim de seni yani, söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Şu anda tabii ki sizinle beraber olmanın o kadar heyecanı var ki içimde Sayın Başkanım.
Sağ ol kardeşim.
Ben hatta darbuka da getirdim. Hani sizinle
<laughs> Gördüm vallahi. <laughs> Ama herhalde ben çalmayacağım onu.
müzik de yaparız diye.
<laughs> Öyle görünüyor.
<laughs> Başkanım çalmayı biliyor musunuz?
Yok yok.
<laughs>
Hiç bilmiyorum. Çalmanın hiçbir türlüsünü bilmiyorum ben.
Başkanım aynı şekilde.
<laughs>
E, ama şöyle bir şey var hocam, ben e, aynı zamanda çalıp da hani çaldığımı da söyleyebiliyorum yani gayet.
Herhalde. Herhalde.
Tabii yani hani e, darbuka <laughs> çalıyorum.
Vallahi bu çalma işi başka yerlere gider, kalkamayız altından bak.
Yok yok hocam hayır, ben e, ben darbukayı kastettim zaten.
Söyleyeyim Bilal. <laughs> Ya ben de öyle anladım.
Herhangi bir şey çalmıyorum.
Sana zaten yakışıyor canım.
<laughs> Çalmak mı yakışıyor başkanım?
Yok, darbuka çalmak. <laughs>
<laughs> Ay çok güzel ya. <laughs>
Hayır, ama gönülleri çaldığını biliyorum.
Ee, evet başkanım ya, gönül <laughs> kesinlikle onu yaptım.
Gönül, gönül hırsızlığı var sende, onu biliyorum. Evet, milyonlarca insanın.
Ya ben itiraf ediyorum, gönül hırsızlığı yaptım.
Aynen öyle.
Aynen.
Ben de talibim gönül hırsızlığına.
Ya teşekkür tek tek kesinlikle Sayın Başkanım, zaten sizinle beni çok şey yapıyorlar.
<laughs>
Yani işte e, Bilal işte başkanımızla inşallah bir araya gelirsin falan diyordu arkadaşlar.
Ne mutlu, bugüne nasipmiş.
Onların duaları tuttu. Aslında başkanım ben sizinle T V beşte de beraberdim ama o zaman çok kısa bir görüşme oldu. Ama ne mutlu bana ki bugün istediğim gibi görüşüyoruz sizinle.
Hmm. Hmm, hatırladım hatırladım vallahi helal olsun, hatırladım.
Evet, işte YouTube kanalımı da o sizi,
Va o heyecanla demek ki şey yapmamışız, ıskalamışız orada.
evet, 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 ee, sizi sizin yanınıza beni getiren arkadaşımla yapıyoruz YouTube olayını da başkanım.
Aa, harika.
Ve çok güzel gidiyoruz başkanım. Hani hatta benim şöyle bir sloganım da var. Dünyada viral darbukatör Bilal. Bu benim ana sloganım. Tabii başkanım.
<laughs> Yaratıcısın, müthişsin vallahi.
Ya efsane gidiyoruz şu anda. Kesin, kesinlikle başkanım.
Ev nerede Bilal?
Benim ev Sefaköy'de başkanım.
Ha, yakınsın buraya.
Küçükçekmece'de çok yakınım evet.
Aa, çok güzel.
Ve e, şöyle söyleyeyim başkanım. Ben
O zaman burada arada bir hem dal, darbuka çalmaya hem gönül çalmaya buluşalım seninle.
ya başkanım gerçekten Ben buraları, başkanım ben buraları çok sevdim.
<laughs> Yakınız yani, <laughs> yakınız. Biz de yanındayız yani.
Polka şarkı.
Desteklenecek ne varsa destekle yanındayız.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Gerçekten.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee,
Çünkü her türlü mesajın güzel senin.
ben sizlerle tanışmaktan ve çalışmaktan gurur duyuyorum başkanım.
Ne mutlu, ne mutlu.
Gerçekten yani
Ben de ben de mutlu oldum ki kurumumuzda güzel bir insan olarak sen de varsın.
yani şunu söyleyeyim başkanım.
Harika.
E, gerçekten yabancı şarkı ezberlemenin zor olduğu bir hayat döneminde <laughs> ben hemen yabancı şarkıları çok çabuk ezberleyebiliyorum. Böyle bir özelliğim var Sayın Başkanım.
Vay müthiş.
Ya zaten bir kere kulak duymayı versin, beyin kaydetmeyi versin. Hemen anında ezberliyorum Sayın Başkanım.
Harikasın. E son son hangi parçayı ezberledin yabancı?
Efendim başkanım?
Son hangi parçayı ezberledin yabancı?
Mesela e, şey var başkanım. E, tabii aslında bu şarkı yeni değil. Eski bir şarkı ama ben geçen denk geldim.
Hangisi?
NATO diye bir İsrailli kadın sanatçının bir şarkısı var hocam, Sayın Başkanım.
Allah Allah.
Onu ezberledim. Evet.
Belki söylersen bilirim.
Tabii hemen söyleyeyim.
Vallahi söyle, merak ettim.
Hmm.
Ha ben de dinlerim yani, yabancı şarkıları da dinlerim ama bakayım.
Tabii başlayayım mı başkanım? Gönüllerin başkanı Ekrem İmamoğlu'na özel Bilal Göregen'in konuk olduğu başkanlık konutunda müzik faslı ıslı ıslı başlıyor. Başlıyor. Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Ravan şudan goçamo, parto kiri parçamo, kataraton bari khudo, yo malon, yo malon, yo malon.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sen dünya çapında e, ritim ve caz festivallerine gidip çalmalısın.
Başkanım, evet ben e, bu söylediklerinizden ötürü çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Gerçekten diyorum.
Valla e, şunu söyleyeyim, kırk gigabaytlık hafızamın otuz beş gigabaytı müzikle dolu. Zaten e, ben aynı zaman,
E, emin olma, daha yüksektir senin kapasiten. kırk gigabaytta sınırlama.
ya başkanım hani mütevazı olmak için kırk dedim.
<laughs>
Normalde daha fazla tabii. Ya başkanım ben hani mesela herkesin bir mutlu olduğu an vardır. Mesela kimi balık tutunca mutlu olur, kimi sinemaya gidince mutlu olur, kimi resim yapınca mutlu olur. Ben de böyle darbukayı elime alıp çaldığım zaman dünya benim için beş dakikalığına güzelleşiyor yani. O zaman her şey çok güzel oluyor.
Harikasın.
<laughs>
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun başkanım.
Güzel olan tarafı şu. Sen kendin için o beş dakikalık yakaladığın güzellik esnasında bir sürü insanı da mutlu edebiliyorsun. O müthiş bir şey.
Yani başkanım gerçekten o noktada ben kendimi çok sevinçli hissediyorum.
Bak o daha değerli yani. İnanılmaz. Harika.
Mesela başkanım ben bu e, meşhur olduğum, hani dünya çapında meşhur olduğum şarkıyı e, Gerçekten söylüyorum bunu, mübalağa etmeden söylüyorum. Sadece bir dinlemeye ezberledim. Levan Polka diye bir şarkı.
Evet. Çok da çok da ritimli ve güzel.
Ee, evet hocam yani.
Yalnız şimdi o yanına koydukları resimleri hatırlayınca sen onu çalınca benim buradan kalkmam lazım. Söyleyeyim sana. <laughs>
Başkanım ama şunu söyleyeyim. Ee, biz aslında farkında olmadan dünyada bir akım başlattık. Katvi bin Mim akımı. O Katvi bin Mim akımıyla birlikte hocam aslında farkında olmadan e, bütün dünyada gerçekten fenomenliğin pikini yakaladık yani hakikaten.
Öyle öyle. Öyle öyle harikasın vallahi biliyorum.
Yani e, yani gerçekten şu anda kelimelerin tükenip duyguların yani dışa vurulduğu bir anın içindeyim Sayın Başkanım. Yani nasıl anlatsam şu anda bilemiyorum.
Harika. Ama bir sürü şey getirdin aklıma yani o e, mesela yani gerçekten uluslararası alanda bile çalmalısın, söylemelisin, insanların seni hissetmesi lazım. Çünkü inanılmaz bir ritim duygu var içinde.
Hocam şimdi hani evet. Evet başkanım siz şimdi tabii uluslararası çalmalısın deyince hani ben e, zaten yani uluslararası yok yok hayır yok yok ben uluslararası çalmayı becerseydim hani kara paracı falan olurdum herhalde muhtemelen.
E, bir de e, ya neyse çalma işine girmeyelim şimdi tamam. <laughs>
<laughs> Ama şu anda daha çok darbuka çalıyoruz. Darbukamızı uluslararası çalıyoruz.
Sen hep orada devam et.
<laughs> Evet bence de.
<laughs>
Ee, ya başkanım böyle yani hani e, arada bir ben mesela oyun müzikleri falan da yapıyorum.
Harika.
Ya ne bileyim böyle ama oyun müziklerini öyle bilgisayar bilgisayar başkaları gibi yapmıyorum. Ben gayet doğal, natural böyle kendi darbukasıyla.
Ya oyun müziği derken bu bilgisayar oyunlarına müzik yani.
Evet, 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 evet.
Ha.
Aa evet başkanım evet.
Ha.
Yani şu anda sizin yanınızda e, hani her yönüyle donanımlı bir kardeşiniz duruyor yani gerçekten.
Yo, onu hissediyorum.
Yani ben mesela e, şöyle bir özelliğe de sahibim Sayın Başkanım. E, aynı zamanda anında beste de yapabiliyorum. Hani saniyesinde beste de yapabiliyorum. Hatta benim bununla ilgili de bir yine felsefem var. Cüzdanlarda deste biter ama Bilal'de beste bitmez. Bu benim ana sloganım başkanım. Böyle mesela e, biz Denizli'ye üç Aralık...
Bu ara deste de kalmadı milletin cüzdanında ama olsun.
E, evet, evet.
<laughs> Tekerleme güzel.
Yok. Evet, yani biz onu hissettiğimiz için öyle diyoruz başkanım.
Harikasın biliyorum.
E, ya başkanım gerçekten ben sizin hizmetlerinizi ayrıyetten çok beğeniyorum. Ve sizi çok sık takip ediyorum.
Sağ ol kardeşim.
Hatta ve hatta Hatta ve hatta başkanım ben sizi Tele bir'de olsun, K R T'de olsun, e, Halk T V'de olsun, Medyascope'da olsun, ne bileyim kendi YouTube kanalınızda olsun.
Ne mutlu bana.
Hep ama hep takip ediyorum başkanım. Sizin yaptığınız her çalışmaya e, bir personeliniz olarak katılıyorum ayrı bir şey.
Harika.
Ama bir vatandaş olarak da her çalışmanızı destekliyorum başkanım.
Herhalde. Ne mutlu bana.
Sizleri gerçekten çok seviyorum. E, Allah sizi başımızdan eksik etmesin e, demekten de gurur duyuyorum başkanım.
Estağfurullah. Hep beraber. İyi ki yaptığımız her şeyin bir parçasısın. Sen de bizim çalışanımızsın çünkü.
Ya başkanım peki orijinal parça mıyım, yedek parça mı? Yani çünkü
<laughs>
çünkü bazen şimdi e, orijinal parça.
Orijinal orijinal.
Ha, o çok önemli.
Sana kim yedek muamelesi yapabilir? Ben hayatımda hiç yedek kaleci olmadım.
Aa.
Senden de olmaz yani.
Hocam siz hayatınızda yedek kaleci olmamışsınız çünkü sizi maça almıyorlarmış hiç. <laughs>
<laughs>
Ben orada okudum yani. Ee, buradan e, buradan Trabzonspor'a e, selamlarımızı iletiyoruz.
<laughs>
Bakın siz Ekrem Başkanımızın kıymetini bilmeniz ama o e, bizim başkanımız oldu. <laughs>
Ay, çok güzelsin Bilal.
Ya teşekkür ederim e, Sayın Başkanım.
Seninle sosyal sorumluluk projeleri yapalım Büyükşehir Belediyesi'nde.
<laughs> Başkanım size şöyle söyleyeyim.
Gerçekten.
Siz yeter ki benimle proje yapmak isteyen, yapmayanın gözü kör olsun. Ha, bu kadar net yemin ediyorum. Yani çok net yemin ediyorum bu kadar.
<laughs>
Çünkü başkanım.
Yo, yapacağız. Seninle çok şey yapacağız. Ben hatta dedim ki Büyükşehir Belediyesi'nin hem böyle vicdanını, aklını, becerisini temsil eden yüzleri olsun.
Çünkü başkanım. Evet.
Bir tane milli e, tekvandocumuz vardı, bir kadın.
Evet. Evet.
Mesela onu söylemiştim. E, birkaç arkadaşla ilgili daha notum var. Kesinlikle o vitrinde sen de olmalısın.
Hocam o vitrine beni aldınız mı?
Vitrinde olmalısın yani. Daha vitrini kurmadık ki, senle kuracağız.
Çok güzel hocam. Ha. Ha benimle kurarsanız o vitrin kırılmaz hocam, korkmayın yani.
Tamam, aynen öyle.
Devrilmez yani. <laughs>
Ama kalabalık bir vitrin olsun.
Efendim hocam?
E, kalabalık bir vitrin olsun yani.
Efendim başkanım? Olsun tabii yani.
Ama sen zaten kucaklayıcı bir insansın.
Evet.
Hepsini kucaklarsın.
Evet başkanım yani gerçekten. Ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <laughs>
<laughs> Bilal on numarasın vallahi. <laughs> Çok iyi.
Öyle yani başkanım.
Çok iyi. Bilal'cim çok mutlu oldum.
Ben de mutlu oldum başkanım sizinle beraber olmaktan.
Ee, final yapacaksın mı yoksa ben kalkınca mı yapacaksın?
Ben final yapayım hocam size.
O, o yanındakilerin olduğu finali mi yapacaksın yoksa?
Sayın başkanım. Yok onlar gittiler. Şu an siz varsınız.
Tamam. Karadeniz mi söyleyecek? Yapma ya. Aa.
Aa, Karadeniz'de söylerim başkanım.
Bilmem sen ne bileyim öyle bir abla suflesi geldi. Oradan şey yaptım.
Ya ablanın suflesi hep geliyor da biz o sufleden hep yiyoruz zaten. Boş verin. Bugün de sufle yemeyelim.
Ya öyle mi? <laughs>
Başkanım e, size madem öyle e, Karadeniz havası söyleyeyim o zaman bir tane. Hazır mısınız başkanım dinlemek için?
Ben her zaman hazırım.
Ben de her zaman hazırım. Hatta bu işin kökünü kazırım ve başlarım.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi Bilal?
Buyurun başkanım.
Az daha horon oynuyordum bak.
Hocam keşke oynasaydınız başkanım.
Yemin ediyorum hani beni beni bir kemençe oynatırdı. Hadi bir de senin darbukan oynatacak öyle görünüyor vallahi.
Ya şunu söyleyeyim zaten e, ne ararsanız bizde var. Kemençeden saza hepsi var.
Hepsi var sende vallahi.
Zurna murna hepsi var.
Ruhun ne kadar zengin.
E, evet. E, ben de ben de sayın başkanım.
Çok onur duydum seninle e, bir arada çalışmaktan. Ama kesinlikle güzel işler yapacağız.
Kesinlikle başkanım.
Ee, çalacağız ama sadece, sadece darbuka <laughs> çalacağız, tamam mı?
Aynen. Yani sayın başkanım gerçekten sizinle böyle hani Ortak her bir projede, ortak her bir alanda yer almak isterim.
Harika.
Yani her bir etkinlikte, her bir açılışta.
Olacağız, olacağız. Ha bir de bir de borcum var. Sen örnek olacaksın bir de.
Efendim?
Örnek olacaksın.
Tabii başkanım, yani örnek, hem örnek olacağız hem örnek alacağız.
Aynen öyle.
Sizi örnek alacağız.
Ay, estağfurullah. Yok. Topluma örnek olacaksın.
Ee, bizim kesinlikle.
Çünkü sen öyle bir azmin var. Güzel yüreğin var, zekan var.
Evet başkanım.
Bir de yeteneğin var.
Teşekkür ederim.
Ne diyeyim ki?
Evet başkanım. <laughs> Yani
Çok mutlu oldum seninle tanıştığıma ama bu buluşmaları yapacağız.
yapalım Sayın Başkanım.
Tamam kardeşim.
Ben ben gurur duyuyorum.
Tamam.
Dediğim gibi e, sizlere, ailenize ve bütün sizinle beraber çalışanlara da uzun ömürler diliyorum Sayın Başkanım.
Sağ ol dostum benim.
Ee, sizlerle daha nice nice projelerde beraber olacağız Sayın Başkanım.
Yaparız yaparız. On numara. Ben şimdi arkadaşlara emanet ediyorum bu sözümü. Bizi sıklıkla bir araya getirip güzel işleri hem İstanbullulara hem bütün Türkiye'ye hediye edeceğiz.
Tamam başkanım. Başkanım ben artık burayı öğrendim ya. Beni kimse getirmese bile çıkar gelirim yani.
Sen gelirsin zaten. Aynen öyle.
Ben artık burayı öğrendim, hiç sıkıntı yok.
Aynen öyle. Aynen, kapı açık. Zaten biliyorsun burası konut monut değil. Burası halka açıldı.
Evet evet başkanım.
Burası İstanbul Planlama Ajansı.
Evet başkanım, kesinlikle.
Geleceği planlayacağız burada. Sana da ihtiyacımız var.
Kesinlikle, kesinlikle başkanım.
Ömer gel, programı bitiriyoruz, gel. Gel. Neredesin, seni arıyoruz sabahtan beri. Ha tamam. Yakışıklı adam.
Başkanım bu arada son olarak, başkanım bu arada son olarak,
Çok şanslısın. Herkesin böyle dayısı olmaz, bak söyleyeyim ben sana.
başkanım bu arada son olarak e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde gösterdiğiniz sabır ve tutumunuzdan ötürü de bir vatandaş olarak sizleri kutluyorum.
<laughs>
Çünkü toplantıları canlı canlı izliyorum başkanım.
Vallahi helal olsun sana.
Vallahi izliyorum. İki gözüm kör olsun yalanım varsa.
<laughs> Bitti. Ömer, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Evet, seni konuştuk sabahtan beri burada. Aslan Ömer. Bilal'cim çok mutlu oldum. Seni de öpüyorum.
Ben de mutlu oldum başkanım.
Görüşmek dileğiyle. Bu bir başlangıç, tamam mı kardeşim?
Ee, teşekkür ederim başkanım. Ee, size de haddime düşer mi bilmiyorum ama YouTube kanalıma abone olup e, videolarımı izlemeyi ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın başkanım.
<laughs> Tamam. <laughs>
Şu anda bir milyon aboneyi geçtik yani.
Vallahi.
Siz söyleyin, dinliyorum.
Bak bir şey söyleyeyim yani, kesin yapalım. Takip etmiyoruz kimseyi. Bilal'le başlayalım kardeşim. Tamam, hemen yapıyoruz, söz.
Ellerinizden öpüyorum başkanım. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
E, senin de ellerinden öper artık. Sen de bizi takip edersin. <laughs>
Başkanım ben sizi hep takip ediyorum zaten.
Tamam, yok espri.
Eyvallah. Tabii ki. Tabii ki başkanım.
Hadi iyi bak kendine.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol.
Siz de kendinize zaten iyi bakıyorsunuz.
Dostum görüşürüz.
O yüzden iyi bakın demedim.
Yine bekleriz, tamam mı?